Her gün siz değerli çiftçiler pek çok belirsizlikle karşı karşıyasınız. Yağmur yağacak mı? Arazi nasıl tepki verecek? Piyasa nasıl olacak? Şimdi bu koronavirüs kriziyle birçok yeni zorluklar da eklendi. Ancak emin olabilirsiniz ki tarlalar üretmeye devam edecek, yağmur yağmaya devam edecek ve ekim, dikim ve hasat tüm dünyada gerçekleşecek. Çünkü tarıma ihtiyacımız var. Tarım durmayacak. İşte bu yüzden Massey Ferguson tarıma gerçekten çok inanıyor ve bu kriz esnasında da sizi desteklemeye devam edeceğiz. Sade ve güvenilir ürünlerimizle, dürüst ve güvenilir hizmetlerimizle, faaliyetlerinize devam etmeniz için ihtiyaç duyduğunuz parça ve servis hizmetleriyle, gerektiğinde işinizi güvenceye almak için esnek finansman çözümleriyle, tecritteki nüfusun gıda ihtiyacını üretmeye devam edebilmeniz ve dünyayı bir adım ileriye taşıyabilmeniz için ve bu zor zamanlarda ihtiyaç duyulan sosyal mesafeye karşın Massey Ferguson ve Bayi Ağı sizi desteklemek için her zamankinden daha yakın. Çünkü bu kriz sırasında tarım duramaz. Size yürekten inanıyoruz ve siz inanırsanız bunu yürekten yaparsınız.